Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, otuz aboneye özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çantamı hazırlayacağım. Biliyorsunuz ki otuz abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. E, çok mutlu ettiniz beni. Neyse bugün sizlerle birlikte çantamı hazırlayacağım. O zaman başlayalım bence. Evet. Bu arada arkadaşlar artık E, videolar çok atamam. Yani atamayacağım çünkü ödevlerim falan var. Yani ya pazar günleri ya cumartesi ya da hafta, hafta içleri bazenleri atabilirim. Neyse şimdi çantamızı getiriyoruz. Getirdim arkadaşlar. Bunları koyuyorum. Bunlar e, bugünkü ama biz yarın hazırlayacağız. Bu arada arkadaşlar Elif e, bugün e, Kur'an dersimiz vardı. Elif B T S'yi öğreniyorduk.
Çocuklar gelin kakalıyorum.
Artı aldım.
Çocuklar gelin kakalıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi e, burada bu kalsın. Onu biz satıyoruz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hediye veriyorum. Şimdi şunların hepsini bir çıkarayım. Tamam, çıkardım. Buradakiler kalsın. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce e, şu bir dakika şöyle göstereyim. Şurayı koyacağım şeyi gösteriyorum. Bir paket Selpak'ın bir böyle bir paket bezin e, havlusunu koyuyorum. E, bir tane de Loli'nin ıslak mendilini koyuyorum. Evet, burası bu kadar arkadaşlar. Gelelim şimdi arka kısmına. Şimdi hemen şöyle şuradan ders programıma bakıyorum. Şu benim bu arada. Ay bu benim. Evet, yarın din, din, matematik, müzik, sosyal, İngilizce. O bayağı var yani. Din varmış ilk önce.
Babam
Din defterimi alıyorum. Bu arada arkada, arkadan kardeşlerimin sesi çıkıyor. <laughs> Onların zaten her zaman sesi çıkıyor.
benim babamın benim babamın ismi Mehmet.
Evet, din defterim. <laughs> Mehmet diyor babamın ismi. Din defterim arkadaşlar. Şimdi kitabımı alacağım. Din kültürü kitabımı. Bu arada arkadaşlar biz Elif B T S Kur'an'ını götürüyorduk. Ama e, artık şey olacakmış. Bize kitap vereceklermiş Kur'an e, dersi için. Onun için o kitabı getireceğim.
Rüyaya görüntülü arıyorum.
Ahmet git salonda de. Evet, ondan sonra ne varmış? Matematik varmış arkadaşlar. Zaten matematik her zaman oluyor artık. Bunlar değil. Ah, bu bu matematik. Şöyle matematik ders kitabım. Tabii ki de bu kadar değil. Matematik kaynak kitabım.
Bir de arkadaşlar şöyle matematik defterimi koyuyorum. Ondan sonra müzik varmış. Müzik. Bence müzik güzel bir ders. Müzik defterim. Bu arada bu defteri arkadaşlar çok seviyorum. Aşığım. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bunu koyuyorum. Şimdi müzik kitabımı koyacağım. Bu arada müzik kitabım da çok tatlı. Şöyle. Sadece bu kitaplara yaptım arkadaşlar. Ne bileyim, müziğin daha süslü olmasını istedim. Ondan sonra sosyal varmış. Yarın sosyal dersini çok seviyorum. Aşırı bir şekilde seviyorum bu arada sosyal dersini. Sosyal bilgiler defterim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Annem bana gitmiş aynı defterden iki tane iki tane almış gelmiş. Yani birlikte gitmiştik. Aslında birlikte gitmiştik ama defterlerimi annem seçmişti. Sosyal kitabım. Sonra da e, İngilizcem varmış. İngilizce kitabım. Derin. Ve İngilizce defterim arkadaşlar. Evet. Evet, şunları koyuyorum. Dosyamı da arkadaşlar koyacağım. Barbie'li çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şöyle arkasını göstereyim. Barbie'li çok sevdim arkadaşlar bunu. Aşırı bir şekilde sevdim. Yani öyle böyle değil. Çünkü çok tatlı durmuyor mu? Sizce yani? Bu arada arkadaşlar yorumlara çıksa yazmanızı bekliyorum. Ahmet sessiz. Ahmet neden bağırıyorsun? Neyse ondan sonra arkadaşlar. Opsi. Ondan sonra arkadaşlar şimdi cüzdanımı hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi çantam hazırlandı. Bu, bu arada bayağı bir kitap var içinde. Şimdi cüzdanımı hazırlayacağım ve sonra da bitireceğim. Çünkü arkadaşlar çok bir şey koymayacağım. Çünkü çantam bayağı bir ağır oluyor. Zaten gerek de yok. Ee, şimdi arkadaşlar annem gibi bir konuşma yapıyor. Onun için sesleri gelebilir. Cüzdanım bu gördüğünüz gibi ama çok karışık bir cüzdan oldu. Zaten birinci sınıf cüzdanı gibi arkadaşlar, size öyle anlatayım yani. Aynı birinci sınıf cüzdanı. Yani şuna bak. Yani bunlar ne? Bu arada arkadaşlar bu paraları ben topluyorum. Bu paraları arkadaşlar öğretmenimiz topla dedi. Silgi alacağım. Ben alacağım. iki lira toplamışım şu ana kadar. Daha var bence. Çünkü bugün bayağı bir şey toplanmıştı. Ya bu böcek ne? Allah'ım. Sadece iki lira mı toplamışım? Yok bak. üç dört Evet, bu kadar. <laughs> üç dört diye sayıyorum ama bu kadar yani. Başka ne olabilir ki? Bu paralar arkadaşlar benim değil. Onun için şöyle şunları da atalım. Bir sürü kağıt falan çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk olarak şöyle Faber-Castell'in bir tane kalemini koymayacağım arkadaşlar bunu. Koyacağım diyecektim, koymayacağım. Faber-Castell'in şöyle fosforlu kalemini koyacağım. Bunu çok seviyorum. Ondan sonra şunlardan siyahını koymak istiyorum. Hemen size onu göstereyim. Şöyle. Ondan sonra cetvel koyacağım arkadaşlar bir tane. Kaç santimlikmiş? on yedi santimlik. Ondan sonra şöyle kurşun kalem koyacağım. Bu kurşun kalem bence çok tatlı. Hatta bunun başına da şunu takacağım. Her yerden bir pislik çıkıyor. Bakar mısınız? Çok da olmadı mı? Bu arada arkadaşlar bunları biz elli kuruş almıştık. Çok ucuz bence fiyat. Sonra açacak. İçi pis bir açacak. <laughs> Uç. Ondan sonra şu kalemlerden çok seviyorum arkadaşlar. Bu kalemleri alacağım muhakkak zaten. Şunlardan sizce mavi ve mavi olsun sadece arkadaşlar. Ha bir de pembe. Pembe ve mavi bence çok tatlı. Bunları da hemen koyuyorum. Ondan sonra kırmızı kalem arkadaşlar muhakkak almam lazım. Ay. Öğretmenler çünkü istiyor. Şöyle kırmızı kalem. Orada telefonum kırıldı. Telefonum kırıldı. <laughs> Bir tane de şundan alıyorum. Arkadaşlar bunu ben çok aşırı beğendim ve çok güzel yazıyor. Bakar mısınız? Bu arada buradan basmalı. Böyle bak. Ay çok tatlı. Bunu alıyorum tabii ki de. Olmazsa olmazlarından. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir renk. Ondan sonra bunları almayacağım. Neden bu kadar kurşun kalem almışım? Sanki birinci sınıf öğrencisi gibi dört beş tane kurşun kalem almışım. Şunu da alacağım. Bu da yine, bu da yine Almanca'nın bir markası. Tahta kalem hangisini alsam? Siyah. Bence siyah yeterli arkadaşlar. Evet evet siyah alacağım sadece. Bir de şöyle sarısını alsam bir bakayım. Yok ya, sarısını almayacağım. Şunu alacağım. Bu çok. Hatta yok. Bunun pembesini alayım. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz ki A yüz birden almıştım. E, dört tanesinin fiyatı on bir buçuk liraydı. Bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Aa, silgi almam lazım. Bir dakika, ben silgi almam. Ha. Makas alacağım arkadaşlar. Evet. Ondan sonra e, ve silgi alacağım şöyle. Mikronun. Ve son olarak da bunu alacağım. Evet, bu kadar.
Bence cüzdanım hazır. Yani ben beğeniyorum. Evet, cüzdanımı hemen koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar e, benim size dediğim şey yanlış. Arkadaşlar ben dedim ya hani haftada bir gün falan çekebilirim video diye. Yanlış. Şu an annem telefonla konuşuyor. Ve hangi telefonla konuşuyor olabilir? Arkadaşlar annem artık benim de bir telefonum var. Bu da benim telefonum. Yani buradan size video atacağım. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videomu. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.